Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Ee, Bilim Anahtarı A Y T e, sorularını çözeceğiz. E, bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır diyor. E, yaygın bir soru tarzı arkadaşlar. E, bakıyoruz. Diyor ki başlangıçta ikinci yeni hareketi. Edebiyle, edebiyat alanında arkadaşlar e, hareket derken yani birinci yeni, ikinci yeni derken diğer adıyla edebiyat akımı aklımıza geliyor. Dolayısıyla e, akım sözcüğü hareket sözcüğünü karşılıyor. Doğrultusunda şiirler yazan Sezai Karakoç daha sonraki yıllarda tümüyle kendi şiirine yöneldi. Yeni biçim denemelerine yöneldi. Değişik imge. İmge dediğimiz şey arkadaşlar kapalılık, sembolik anlatım demektir. Dolayısıyla bu da karşıladı. E, mistik önemli anlamına gelmez arkadaşlar. Mistik dediğiniz dini duyarlılığa sahip, dini veya metafizik ögeler barındıran anlatıma biz ne diyoruz? Mistik diyoruz. Dolayısıyla önemli sözcüğü bunu karşılamadı. Cevabımız Ceyhan. Kuşak demek arkadaşlar çağdaş, aynı çağda yaşamış olmak demek. Bir ortamdaki konum demek, yeri anlamına gelir. Dolayısıyla bu kullanımlar doğru. İkinci sorudayız. Diyor ki bu parçadan filmlerdeki kötü karakterlerle ilgili olarak yargılarından hangisine, hangilerine ulaşılabilir diyor. Derinlikli yapılarıyla izleyici karşısına çıktıkları, sıra dışı davranışlarda bulunabildikleri, genellikle kötü bir sona maruz kaldıkları, diğer kahramanlardan daha zeki oldukları diyor. Bakalım şimdi. Doğa ve hayat zıtlıklar üzerine kurulu diyor. İnsanlar da böyle, kimisi iyi ve erdemli, kimisi kötü ve şeytani. Eskiden filmlerde kötü karakterler tek boyutluydu diyor. Son dönemde filmlerde ise kötü karakterlerde çok katmanlı bir yapı. Çok katmanlı bir yapıdan kastımız arkadaşlar derinlikli olmaları anlamı çıkar. Ee, şimdi böylece izleyicilerin de kötü karakterlerle ilgili daha derin fikirleri oluyor. Ee, kötülerin yaşadığı travmaları ve insanın gördüğünü yaptığı, yaşadığını yaşattığını gözlemliyor. Neticede kötü karakter beklentinin dışında hareket edebilen, duygularıyla değil zekasıyla plan e, yapan kişinin olduğundan yapımların lokomotif haline gelir. Hikayelerin örgüsünü onlar devam ettirir. <clears throat> Şimdi e, eski filmlerde neydi karakterler? Tek boyutluydu. Burada ne yapabiliyor arkadaşlar? E, farklı özellikler gösterebiliyor. O yüzden sıra dışı davranışlarda bulunabildikleri.
De çıkar parçadan. <clears throat> Ama genellikle kötü sona maruz kaldıkları yok arkadaşlar. Parçada böyle bir şeye değinmiyor. E, zekalarıyla e, plan yapıyorlar ama diğer insanlardan ya da diğer karakterlerden ya da kahramanlardan zeki oldukları anlamı çıkmaz arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından ötekilerinden farklıdır diyor. Nesnel veya öznel olarak bakacağız arkadaşlar. Nesnellik veya öznellik olarak bakacağız. Ya da kişisel düşünce barındırıyor mu, barındırmıyor mu ona bakacağız. Foto muhabiri olarak çalışmaya başladığım Hayat Dergisi kahverengiye çalan bir mürekkeple basılan tek renkli bir dergi derken burada nesnel arkadaşlar kanıtlayabiliriz. Dergideki <clears throat> fotoğraflar da tek renkliydi. Zaten renkli fotoğraf çekimi pek yaygın değildi. Bu da nesnel kanıtlayabiliriz. Fotoğraf arka sayfada ya da orta sayfada yayımlanmış ise bir prim veriliyordu. Bunu da kanıtlayabiliriz. Orta sayfa derginin tam orta yerinde olduğundan ona göbek adı verilirdi. Bunu da kanıtlayabiliriz arkadaşlar. Diyor ki o ay orta sayfada benim e, minarelere tırmanıp çektiğim muhteşem diyor. Bakın ne yaptı burada? Kişisel görüş barındırdı. Dolayısıyla nesnellikten uzaklaştı. Yani öznel bir cümle oldu. Yani kanıtlanabilirlik noktasında baktığınızda ilk dört cümle kanıtlanabilir. Ama beşinci cümle kanıtlanamaz. Çünkü kişisel düşünce barındırdı arkadaşlar. Evet. Dörde bakıyoruz. Yaşar Kemal ile ilgili söylenemez diyor. İyi bir gözlemci olduğu, halk edebiyat ürünlerinden yararlandığı, canlı ve özgün bir üslubunun olduğu, toplumcu gerçek sanat anlayışını benimsediği, sonraki sanatçıları derinden etkilediği, folklor araştırmalarıyla yazı hayatına başlayan, folklor araştırmalarıyla yazı hayatına başlayan Yaşar Kemal, şiirler yazmış, röportaj, roman, tiyatro ve senaryolarıyla ün kazanmıştır. Anadolu'yu, Anadolu insanının şartlarını, şey, yaşantılarını folklor yüklü bir havayla yansıtmıştır. Folklor nedir arkadaşlar? Halkın yaratılarıdır. Dolayısıyla halk edebiyatı ürünlerinden faydalanmış. E, folklor araştırmalarının e, kırkı aşkın değişik işte çalışmasının, yaşadığı çevreleri çok iyi gözlemlemesinin etkileri yazılarında açıkça görülür. Çok iyi bir gözlemci olduğunu çıkarıyoruz. Ee, devamında diyor ki ağıt, türkü, tekerleme, atasözleri, toros efsaneleri ve deyişlere, deyişlerine dayalı kısa cümleli. Şimdi buradan arkadaşlar yine halk edebiyat ürünlerinden faydalandığı yine çıkar. E, kısa cümleli, kendine özgü, diri, taptaze bir dilin olması da C şıkkını götürür.
Ee, Anadolu insanının sorunlarını anlatıyor dedi. Yapıtlarında Çukurova'yı, Çukurova insanın acı yaşamını, ezilenleri, eşkıyaların ve ağaların zulmünü, ırgatları, halkın sömürülüşünü, kan davasını, ağalık ile toprak sorunu çarpıcı bir biçimde ortaya konmuştur diyor. Dolayısıyla Denizli de gitti arkadaşlar. Ne kaldı elimizde? Edirne kaldı. Çünkü parçada böyle bir şeyden bahsetmiyor arkadaşlar. Evet, geldik beşinci soruya. Diyor ki bu dörtlük içerik açısından aşağıdaki şiir türlerinden hangisine örnek verilebilir? Dinleyin dostlarım başa geleni, ekmek çama çıktı, tuz firar etti. Artık siz düşünün geri kalanı, çoğu bekliyorduk, az firar etti. Burada arkadaşlar toplumsal bir aksaklıktan, bir düzensizlikten bahsediyor. Dolayısıyla toplumsal aksaklıklardan bahseden şiire biz ne diyorduk? Satirik şiir. Diğer adıyla yergi, Cumhuriyet dönemindeki söylemiyle yergi şiiri diyorduk. Ee, diğer adıyla aşk edebiyatında da ne diyorduk? Taşlama diyorduk. Dolayısıyla konusu bakımından baktığımızda şiirimiz satirik şiir örneğidir. Çünkü bir eleştiri, toplumsal bir aksaklık söz konusu arkadaşlar. Onu dile getiriyor şairimiz. Şimdi diyor ki bu dörtlükle ilgili olarak aşağıdaki hangisi söylenemez? Tam ve yarım kafiye kullanılmıştır. Bakıyoruz. Ee, danlar redif arkadaşlar. D'yi yazmış, D'yi yazmışlar. Redif çünkü görev ve anlamcı aynı. Ee, yarla diyar arlar kafiye oluşturdu ama şuna dikkat ediyoruz. A'da şapka var. Eğer bir ünlünün üzerinde şapka varsa bu iki ses olarak değerlendiriliyordu. Dolayısıyla burası ne yaptı? Üç ses olarak değerlendirildi. Dolayısıyla zengin kafiye oldu. E, gelle gülde de L'ler benzeştiği için arkadaşlar sadece L'ler benzeştiği için ne yaptı? Yarım kafiye oldu. Yar, arlar tam, şey tam diyorum pardon. Arlar zengin, şapka var çünkü. L'ler yarım kafiye oldu. Dolayısıyla tam B yarım kafiye diyor. Bu yanlış oldu arkadaşlar. Çaprak, çapraz uyak mı bakalım. A, B, A, B şeklinde. Evet, uyak şemamız çapraz. <clears throat> Ek ve sözcük halinde redif var mı? Bakalım arkadaşlar. Danlar ek halinde redif. E, D'yi yazmış, D'yi yazmışlar da sözcük halinde redif olarak karşımıza çıktı. Şiir türü bakımından liriktir diyor. Yeni mektup aldım gül yüzlü yardan. Sevgilisinden mektup almış. Dolayısıyla bir aşk söz konusu. Dolayısıyla konumuz lirik arkadaşlar. E, teşbih sanatına yani benzetme sanatına yer verilmiştir. Gül yüzlü yar diyor. Sevgilisinin yüzünü neye benzetiyor? Güle benzetiyor. Dolayısıyla E şıkkımız da gitti arkadaşlar. <clears throat> Evet, bu dizelerde aşağıdakilerin hangisine verilen söz sanatları vardır diyor. Dedim <clears throat> inci nedir? Dedi dişimdir. Dedim kalem nedir? Dedi kaşımdır. Dedim on beş nedir? Dedi yaşımdır. Dedim daha var mı? Söyledi. Yok yok derken arkadaşlar. Şimdi dedim, dedi, dedim, dedim. Ondan sonra dedi, dedi, dedi. Ne yaptı arkadaşlar? Sözcük tekrarlarına başvurdu. Nedir, nedir, nedir? O zaman ne oldu arkadaşlar? Ee, sözcük tekrarı yaptığı için tekrir sanatımız var. Ee, bir de ne yaptı? İnciyi e, neye benzetti? Dedim inci nedir? Dedi dişimdir. İnciyi dişe benzetti. Şey, pardon. Dişi inciye benzetti. Kalemi kaşa benzetti. Ee, dolayısıyla hem de teşbih sanatına başvurmuş oldu arkadaşlar. Tekrir, sözcük tekrar olduğu için bir de benzetme e, sanatına başvurdu. Evet, geldik sekize. Diyor ki bu cümlede numaralanmış yerlerin hangisinde bir yanlışlık vardır? Mevlana'nın tasavvufi düşüncelerini. Şimdi arkadaşlar Mevlana'yı hatırlıyorsanız Mevlana ne yapar? E, bütün şiirlerini Farsça ve aruzla yazar. O zaman Arapça yanlıştır. E, çünkü Mevlana Farsça yazar arkadaşlar. Bütün eserlerini Farsça kaleme almış ve aruzla yazmıştır. E, olarak dile getirdiği Mesnevi doğrudur Mevlana'nın. Yunus Emre aruz ölçüsünü de kullanmıştır. Heceyi de kullanmıştır. Divan olduğuna göre aruzu kullanmış olduğu kanaatine zaten varıyoruz. Risalet-i Nusiye'de Mesnevi olduğuna göre arkadaşlar aruz vezniyle yazılmıştır. Dolayısıyla bu da doğrudur. Yanlış şıkkımız iki. Mevlana Farsça yazar arkadaşlar. Evet, dokuzdayız. <clears throat> dokuzda diyor ki bize arkadaşlar, e, divan edebiyatında roman ve hikayenin yerini tutan tür vardı. Neydi o arkadaşlar? Mesnevi. Kastettiği şey Mesnevi. Tanzimata kadar ne yapıyordu bizde? Roman ve hikayenin yerini tutuyordu. Aşk, tasavvuf, savaş ve kahramanlık gibi konuların işlendiği en uzun nazım şeklidir diyor. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi bu türde eser vermemiştir? Hatırlıyorsanız bunu bana ne diye şifrelendiriyorduk. Baki, Nedim, Nefi. Bunlar ne yapmıyordu arkadaşlar? Mesnevi yazmıyordu. Evet, burada Nefi var. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Nabi'nin Hayriye ve Hayrabat'ı vardı hatırlıyorsanız. Şeyh Galip'in Hüsnü Aşkı vardı arkadaşlar. Şeyh'inin Hüsrevi Şirini vardı. Ahmet'in İskendername, Cemşid Hurşit vardı. Dolayısıyla Nefi'nin Mesnevisi yok arkadaşlar.
Evet, bu dizeler nazım birimi, ölçüsü ve kafiye örgüsü düşünüldüğünde aşağıdaki nazım şekillerden hangisine örnek olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bu dörtlüklerle yazılmış. Dolayısıyla ne yaptı? Kıta beyitlerle yazılır. Gitti. Ee, A, A, X, A şeklinde kafiyelenmiş arkadaşlar. Mani tipi kafiye. Dolayısıyla şarkı da gitti. Çünkü şarkının hatırlıyorsanız ilk dörtlüğü çapraz. Sonrakiler düz kafiye şeklinde oluşurdu. Murabba da gitti. Murabbada arkadaşlar kafiye şeması neydi? A, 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 A şeklinde. Şarkının kafiye şeması ilk dörtlük A, B, A, B. Sonrakiler C, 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 B şeklinde devam ederdi. Ee, ne kaldı elimizde? Tuyu'la Rübai. Şimdi arkadaşlar Tuyu da tek dörtlükten oluşur. Rübai de tek dörtlükten oluşur. Ee, Tuyu da mani şeklinde kafiyelenir. Rübai de. Dolayısıyla konu itibariyle de çok bir ayrım yapabileceğinizi düşünmüyorum. Zaten derslerde de bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Ama elimizde önemli bir e, ipucu vardı. Neydi? Tuyu aruzun sadece on birli kalıbıyla. O da failatun, failatun, failun kalıbıydı. on bir ile yazılırdı. E, yani hece ölçüsündeki on bire denk gelen ölçüyle yazılırdı. Rübai aruzun yirmi dört kalıbıyla yazılıyordu. Bak bakıyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Arkadaşlar on iki olduğuna göre direkt rübaidir. Çünkü Tuyu ne yapamaz? on birin dışına çıkamaz arkadaşlar. Unutmuyoruz. Tamam mıyız? Evet, geldik on birinci soruya. Ee, diyor ki bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Aşık Paşa'nın tasavvufu öğretmek amacıyla yazdığı bin iki yüz birler, onlar, yüzler, binler, on binler, on iki bin beyitlik mesnevisi dini ve tasavvufi öğütler veren bir ahlak kitabıdır. Aşık Paşa bu eserinde devrin aydınlarından Türk diline gereken önemi vermemelerinden dolayı sitem dolu ifadelerle söz eder. Aşık Paşa Türklük bilincine varmış. Türkçe şiirlerinde Türk'ün tanrı ve yurt sevgisini, barışçıl yapısını, dostluk ve kardeşlik anlayışını tasavvufi bir anlatımla dile getirmiştir. Aşık Paşa hatırlıyorsanız arkadaşlar Türkçenin Anadolu sahasında bir edebi dil haline gelmesi noktasında çaba sarf eden bir vatandaşımızdı, sanatçımızdı. Hem tasavvufi yönü olduğu için tekke tasavvufta değinilebiliyordu hem de divan edebiyat sanatçısı olarak alınabilir arkadaşlar. Şimdi e, baktığımızda Vesiletün Necat kimindi arkadaşlar? Süleyman Çelebi'nin Kurtuluş Yolu. Şikayetname Fuzuli'nin ilk edebi mektup edebiyatımızda da. Mantıkut Tayr Gülşehri, Marifetname Erzurumlu Hakkı İbrahim Hakkı'nın eseri arkadaşlar. Garipname kimin kaldı? Aşık Paşa'nın eseri olarak kaldı elimizde. Evet, geldik on ikinci soruya. E, diyor ki aşağıdaki sanatçılardan hangisi yukarıdaki tiyatro yapıtlarından birini yazmamıştır? Şimdi arkadaşlar Pembe Evin Kaderi Turgut Özakman.
Ee, Hürrem Sultan Orhan Asena, e, Fazilet Eczanesi Haldun Taner. Ee, geldik arkadaşlar. Ee, ne diyor? Karayar Köprüsü Refik Erduran. Ne kaldı elimizde? Recep Bilginer. Sarı Naciye falan deseydi arkadaşlar Recep Bilginer'i alabilirdik. Evet, devam ediyoruz. Bu parçada sözü, söz edilen sanatçı aşağıdakilerin hangisidir diyor. on beşinci yüzyıl tekke tasavvuf edebiyatı şairlerindendir. Yunus Emre gibi kuvvetli bir <clears throat> din ve tasavvuf kültürüyle yüklü şiirlerini hem hece hem aruzla yazmıştır. Nefeslerinin nefes diyorsa arkadaşlar büyük ihtimalle Alevi Bektaşi anlayışına sahip bir sanatçıdır. E, çoğunu mizah motifleri ve tekerlemeler renklendirecek, e, renklendirerek ham sofularla, insanlık kusurlarıyla alay etmiştir. Güldürüp düşündüren, eğlendirirken iğneleyen nükteli bir dili vardır. Budalaname, dolapname arkadaşlar bize kimi hatırlatır? Kaygısız Abdal'ı. Evet. Şimdi arkadaşlar on dördüncü sorudayız. Akım sorusu. Ee, diyor ki bu parçada söz edilen edebi akım ve edebiyatımızdaki temsilcisi aşağıdakilerden hangisidir? Daha çok şiirde etkisini gösteren diyorsa arkadaşlar iki seçenek aklımıza gelir. Sembolizm ve Parnasizm. Çünkü bu iki akım e, şiirde görülen akımlardı. Anlam değil müzik ön plandadır. Anlamı ikinci plana atıyor, müziği ön plana çıkarıyorsa arkadaşlar aklımızda şekillenmeler başladı. Nedir? Sembolizmden bahsediyordur. E, şiirin düşüncelere değil duygulara seslendiğine inanan bu sanat akımında anlamca kapalı şiirler yazılır. Şairler yazdıkları bir şiirin her okurun, pardon, bir şiirden her okurun farklı yorumlar çıkarmasından hoşlanır. O zaman kapalılık ve musiki diyorsa arkadaşlar ve sadece şiirde görülen akım diyorsa akımımız sembolizm, en önemli temsilcimiz de kimdir? Sembolizmin Ahmet Ayşe. Evet. Şurada e, şiirin düşüncelere değil duygulara seslendiğine zaten evet, düşünce şiiri öğretir. Bunlar sadece hissedilmek için yazıyor. E, anlaşılma gibi bir kaygıları yok.
Evet, şimdi Tanzimat Edebiyatı ile ilgili olarak verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Batı Edebiyatından alınan roman, makale, eleştiri gibi türlerin ilk örnekleri verilmiştir. Doğrudur. Fransız Edebiyatı örnek alınmış. Evet, Fransa'da ortaya çıkan romantizmin akımının etkisinde kalınmıştır. Özellikle Tanzimat birinci dönem sanatçılar romantizmin genelde romantizmin etkisindedirler. Dilde sadeleşme, e, ölçüde hece savunulmuştur. Evet, savunma var ama bu konuda başarılı olunamamıştır. Doğrudur. Şiir şekil ve içerik bakımından batılı bir nitelik kazanmıştır. Arkadaşlar şekil değil de içerik bakımından evet bir batılı nitelik kazandırılıyor. Özellikle bu anlayış Şinasi ile başlıyor. Ee, Namık Kemal'le zirveye ulaşıyor. Hak, adalet, özgürlük, vatan, millet gibi kavramlar ne yapıyor? Şiirin konusu oluyor. Ama şekil nedir? Eskidir arkadaşlar. Şekilde bir yenilik yok. Sadece ne yapıyor Şinasi? İlk kez işte kasidenin bölümlerini falan kaldırıyor. Ama Namık Kemal ne yapıyor? Hürriyet gazetesi yazıyor. Bakın kaside nazım şekli eski, yani şekil eski. Hürriyet içerik yeni. Evet. Roman ve öykülerde uzun tasvirlere ve tesadüflere çokça yer verilmiş, olayların akışına müdahale edilmiştir. Özellikle Tanzimat birinci dönem için geçerli bir özellik arkadaşlar. Dolayısıyla Edirne'de doğrudur Tanzimat dönemi için. Evet, e, Servet Fünun şiirini, şiirinin önemli isimlerindedir. İki önemli isim aklımıza geliyor. Tevfik Fikret ve Cenab-ı Şahabettin. Düz yazı alanında eserler verse de asıl başarısını şiirde göstermiştir. Şiirde biçim güzelliğine ve ahenk unsurlarına önem vermiştir. Bütün şiirlerini aruzla yazmıştır. Bütün şiirlerini aruzla yazdıysa Tevfik zaten ne yaptı? Elendi çünkü Tevfik Şermi ne yapıyordu? Heceyle yazıyordu. E, Tamat, Avrupa Mektupları, Tiryaki Sözler önemli eserlerdir. Dolayısıyla eserlerden de yola çıkarak arkadaşlar sanatçımızın Cenab-ı Şahabettin olduğunu çıkarabiliyoruz. Evet, şimdi diyor ki içerik ve biçim özellikleri düşünüldüğünde bu dizelerin aşağıdakilerin hangisine ait olduğu söylenebilir. Beyitlerle yazılmış. Beyitlerle yazılıyor olması arkadaşlar ne yapar bize? Divanı ve tanzimatı hatırlatır. Bunlar direkt gider zaten. Felek her türlü esbabı cefasını toplasın gelsin. Dönersem kahpe-i millet diyor arkadaşlar. Ne mümkün zulm ile abat ile imhayı hürriyet, hürriyet diyor. Çalış idraki kaldır, e, muktedirsen ademiyetten derken millet, e, hürriyet, vatan, özgürlük gibi e, kavramlar işleniyor arkadaşlar. O yüzden divan edebiyatta gitti. Ne kaldı? Tanzimat edebiyat kaldı elimizde.
Evet, şimdi arkadaşlar Milli Edebiyat bin dokuz yüz on birde Selanik'te ne yapıyordu? Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem ve daha sonra Ziya Gökalp'in katılımıyla meydana geliyordu. Diyor ki Genç Kalme Dergisi bir araya gelerek şiirler ve düz yazıları yayınlamalarıyla başlar. Dolayısıyla bahsettiği şahsiyetler Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp ve Ali Canip Yöntem Milli Edebiyat'ın öncü üçlüsüdür arkadaşlar. Geçiyorum. Şimdi on dokuzuncu sorudayız. Diyor ki Milli Edebiyat ve Yeni Lisan, yeni lisan tartışmaları sırasında sade ve yeni bir dille ortaya çıkan Halide Edip Adıvar'ın roman kahramanları genellikle idealize edilmiş güçlü ve kültürlü kadınlardır. Boşlukları dolduracağız. Kurtuluş Savaşı döneminde ulusçu milli duyguları öne çıkaran roman ve öyküler kaleme almıştır. Nokta nokta ve nokta nokta bu dönemin romanlarıdır diyor. Çalı Kuşu Reşat Nuri zaten gitti arkadaşlar. Yaban Yakup Kadri zaten gitti. Yeşil Gece Reşat Nuri zaten gitti. Şimdi e, Atatürk'ün Türk'ün Ateşle İmtihanı, Ateşten Gömlek Halide Edip, Ateşten Gömlek Vurun Kahpeye Halide Edip. Ama Türk'ün Ateşle İmtihanı anı olduğu için arkadaşlar bu da gitti. Roman ve öykü kalem almıştır diyor. O zaman Ateşten Gömlek'le Vurun Kahpeye kaldı elimizde. <clears throat> Evet, şimdi diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen edebi topluluğun üyesi değildir? Sanat sanat içindir deyip öz şiir anlayışını benimseyen ilk topluluk olarak edebiyat tarihinde yer aldı. Aynı zamanda arkadaşlar e, ne yapıyor? E, sembolistleri de veriyor. Fransız sembolistlerinden etkilenmiş öz şiirci olmaları zaten bunu gösteriyor. E, canlılık, samimilik ve daima yenilik dediğinde ve ilk topluluk, Cumhuriyet döneminin ilk topluluğu, hatta Cumhuriyet döneminde bir bildiri yayımlayarak ortaya çıkan ilk topluluk Yedi Meşalecilerdir. Hangisi Yedi Meşaleci değildir diyor. Cevdet Kudret Yedi Meşale, Vasfi Mahir Yedi Meşale, Ziya Osman Saba Yedi Meşale, Sabri Esat Yedi Meşale, Yusuf Ziya Ortaç Beş Hececi arkadaşlar. Ya da Hece'nin beş şairinde. Evet, diyor ki aşağıdaki yapıtlardan hangisi bu parçanın yazınsal türüyle aynı özelliklere sahiptir diyor. Cemil Meriç yazar ve mütercim, bin dokuz yüz on altı Hatay Reyhan'da doğdu. Hatay Lisesi'ni bitirdi. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümüne girdi derken arkadaşlar Cemil Meriç'in hayatından bahsediyor. Dolayısıyla bu nedir? Bir biyografi örneğidir. Biyografi örneğidir. Hangisi biyografi değildir? Şimdi geldiğimizde arkadaşlar şıklara baktığımızda Ömer'in çocukluğu Muallim Naci anı, Zoraki diplomat Yakup Kadri anı, diyorlar ki Ruşen Eşref Ünaydın röportaj, Okuruma Mektuplar Nurullah Ataç deneme. Tek Adam Şevket Süreyya Aydemir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Şevket Süreyya Aydemir zaten e, biyografik e, ve otobiyografik eserleriyle tanınır. Tek Adam'da Mustafa Kemal'i anlatır. İkinci Adam'da İsmet İnönü'yü, su, suyu arayan adamda da kendi hayatını, yani otobiyografik özellik taşıyan suyu arayan adamı da yine Şevket Süreyya Aydemir kaleme almıştır. Evet, yirmi ikideyiz arkadaşlar. Ne istiyor bizden? Bu parçada boş bırakılan yer aşağıdaki yapıtlardan hangisi getirilmelidir diyor. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın en tanınmış romanı deyince arkadaşlar direkt aklınıza o Huzur gelmeli aslında. Çünkü onun en tanınmış eseridir. İstanbul'a olan sevgisini gösterir. Ve her bölüm kahraman isimleriyle adlandırılır. Zaten buraya baktığınızda da İhsan, Nuran, Suat, Mümtaz ve kitabın bölümlerinin adıdır aynı zamanda bu isimler. Ne yapıyor bize? Huzur romanından bahsediyor. Kırık Hayatlar Halit Ziya'nın arkadaşlar. Yalnızız Peyami Safa, Tutunamayanlar e, Oğuz Atay, sahnenin dışındakiler Tanpınar ama bu Kurtuluş Savaşı'nı anlatır arkadaşlar. E, Huzursa İstanbul'a olan sevgisini. Dolayısıyla bahsedilen roman Huzur romanı. Evet, yirmi üçüncü sorudayız arkadaşlar. Garipçilerin yani birinci yenicilerin özelliklerinden değildir. Birinci yeni. Ee, ne istiyor soru? Diyor ki e, birinci yenicilerin özelliklerinden değildir diyor. A şıkkına bakıyoruz. Şiirin duygu ve hayallerle değil akla seslenmesi, duygu ve hayallere değil akla seslenmesi gerektiğini savunurlar. Doğrudur. Toplumsal sorunların yanı sıra bireyci içe dönük şiirlere hayır arkadaşlar. Ee, bireyci içe dönük şiir değil. Bunlar günlük hayattaki her şeyi şiire konu ediniyor, ediyorlar. En basit şeyleri bile. E, şiirde ölçü ve kafiye baş kaldırıp serbest şiir yazma yoluna geçtiler. Doğrudur. Çünkü Garip ne yapıyordu? Türk şiirinin e, bütün kurallarını alt üst ediyordu. Sokağı ve günlük yaşamı şiire aktardılar. Doğrudur. E, şairanelikten uzak, süssüz, özentisiz bir şiir dili oluşturdular. Doğrudur arkadaşlar. Bunlar günlük insanı günlük sıradan dille şiire sokmuşlardır. E, hafiften toplumsal yergi vardır. Ama arkadaşlar şıkta değindiği gibi e, bireyselci içe dönük şiirleri yoktur. Aksine dışa dönüktür. Şimdi arkadaşlar bu bin dokuz yüz seksen sonrası yani Türk romanı ile ilgili bir soru. Dolayısıyla modernist ve postmodernist anlayışı. Ee, Anlayışı içeriyor. E, bu karşınıza gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü bin dokuz yüz seksen sonrası Türk şiiri e, hiçbir sınıf kademesinde anlatılmadığı için, sadece on ikinci sınıf ikinci dönem konusu olduğu için bunlardan soru gelmeyecek. E, iyisiniz çünkü burası çok kalabalık ve çok sıkıntılı bir alandı. Orhan Pamukların, Oğuz Atayların olduğu kısım. E, oradan kurtardınız. E, karşınıza gelmeyecek ama yine de ben kısaca bahsedeyim. E, şimdi arkadaşlar montaj dediğiniz bir başka sanatçının eserinden alıntı yapmaktır. Montaj yani e, boşluk doldurma gibi düşünün. Bir boşluğa getirip yerleştiriyorsunuz. E, pastij de arkadaşlar atıyorum ne yapıyorsunuz? Roman yazıyorsunuz ama romanda şiir üslubunu kullanıyorsunuz. Tamam mı? Buna da ne diyorlar? Pastij diyorlar. E, bunlardan yırttınız. Gözünüz aydın. E, sanatçı sayısı bayağı vardı burada. O noktada şanslısınız. Evet arkadaşlar, soru çözümümüzün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, evde kalın, hoşça kalın.